Herkese merhabalar, herkese sevgiler, ben Fi Koç. Duymayan kalmasın dedik. 2020 YKS en yakın denilen sınav türleri hangileri? 1. Yeni açıklanan bir durum var. Tam da bu cumartesi günü, yani dün bir sınav yapıldı. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bir sınav, mini Türkiye geneli deneme sınavı. İşte bu deneme sınavlarını eğer kaçırdıysanız ya da ilk defa haberiniz olduysa aman ha aman dikkat diyoruz. Çünkü 6 Haziran tarihinde, 13 Haziran tarihinde, bir de 20 Haziran tarihinde bu sınavlar tekrardan yapılacak. %100 bu sınavlara katılın çünkü şu deniliyor. Evet, 2020 YKS sınavının ön provasıdır. Buna yakın sorular kesinlikle çıkar diye yorumlar yapılıyor. Haberiniz olsun. Zaten yani cumartesi günü yapılan bu deneme sınavını, mini deneme sınavını incelediğim zaman gerçekten de çok çok güzel soruları vardı. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı bunu kendi YouTube sayfasında çözümlerinde yapıyor. Buna 12 sınıflar katılabiliyor sadece. Dediğim gibi sadece 12 sınıf öğrenciler katılıyor ama şartları var. Şartları bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Kesinlikle bunları okuyun. 6 Haziran tarihindeki, 13 Haziran tarihindeki ve 20 Haziran tarihindeki bu mini genel deneme sınavlarını asla kaçırmıyorsunuz. Bunun yanında 6 Haziran tarihinde TÖDER Türkiye Genel Deneme Sınavı var. Bu kitapçık şekilde oluyor, online değil. Buna da kesinlikle girin. Bu da bizim için çok çok önemli. Mezun öğrenciler peki ne yapacak? Mezun öğrenciler de bu sınav bittikten sonra online olarak katılamasalar dahi sınav bittikten sonra bunun PDF'leri ve çözümleri yayınlanıyor. Buna da katılabilirsiniz. Mezun öğrenciler aman biz zaten online denemeye giremiyoruz, bu yüzden girmeyelim bu deneme sınavına demesinler asla. PDF'lerini indirip siz de kesinlikle bu deneme sınavını görmeniz lazım ve tabii ki çözümlerine bakmanız lazım. İlgili linkleri bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Ama şunu unutmayın, bu sınav tarihinden önce başvuru yapmanız gerekiyor. Başvuru yapıldıktan sonra sınavdan en az 15 dakika önce sistem içerisine girmeniz lazım. Sınav başladıktan sonra sisteme dahil olamıyorsunuz. Bu bilginiz olsun bu konuda. Lütfen ama lütfen bunları ihmal etmeyin ve çevrenize bunları yayın. Mini genel deneme sınavlarına kesinlikle katılıyorsunuz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.